Çocuklar, masanın üstünde ne var? Masanın üstünde sürpriz bir şey var. Bakın, oyun hamur setleri.
Ben kendime
Gördünüz mü? Hepsini beraber açın. Masanın üstüne dökün hepsini. Hepinizin ortak oynayabileceği oyuncaklar var burada. Bakın.
Bak.
Dök bakalım. İçinden. Oo, süper. Dişçi amcanın seti var. Sonra bir tane pizza seti var. Ondan sonra oyunları bölmek için tahtalarımız. Bak, sandalye getireyim mi sana Yusuf'cum? Bir dakika dur. Bak, bu da senin sandalyen olsun. Al. Bak, bu da senin Yusuf'cum. Al gel. Hiç kavga etmenize gerek yok. Hepiniz için sandalyemiz var. Evet çocuklar.
Aa.
Bakalım neler yapacaksınız şimdi. Pizza yapabilirsiniz. Aa, süper, dişçi amcanın malzemeleri onlar. Enes'cim, pizza yapmak için bak şurada pizzanın nasıl yapılacağını tarif eden kartlarımız var.
Ben de bunu yapayım.
Bak sen mesela çok güzel pizzalar yapabilirsin. Buradan kendine en uygun pizzayı bul ve bununla yapabilirsin. Fatih Selim, sen ne yapacaksın anneciğim?
Ama Fatih Selim renkleri çok fena karıştırmış.
Fatih Selim, sen de pizza yap istersen. Olur mu? Bir dakika, size ben yeni oyun hamuru getireyim mi? Oyun hamurlarımız birazcık e, karışmış renkleri. Yeni oyun hamuru getirelim. Oyun hamurlarımızın hepsi birazcık renkleri birbirine karışmış çocuklar. Fatih Selim onları birbirine karıştırmış. O yüzden daha güzel oyun hamurlarımızı alalım içeriden, odadan. Onlarla yapalım. Enes, sen nasıl yapıldığını biliyor musun? Bak bak bak, gördün mü? Şekil. <laughs> Şekilimiz.
Ama renkler çok karmaşık olduğu için düzgün yapamadım ben.
Evet bak, şurayı Enes açabiliyorsun. Bunun içine hamurları dolduruyorsun. Sonra altından böyle hamurlar çıkıyor. Çok eğlenceli bir şey. Yusuf da diş yapıyor galiba. Bakayım dişlerine. Nereye yapıyorsun? Bu dişçi amcanın dişleri yok mu? <laughs> Ona diş lazım çocuklar. Bakın, oyun hamuru geldi. Herkese birer tane oyun hamuru verelim.
Ama beyaz yok.
Hadi. Beyazımız yok ama başka renkli de yapabiliriz. Olsun, bir şey olmaz.
Hangi rengi istersiniz?
Enes, Yusuf, hepiniz renk seçin.
Ben mavi.
Tamam. Sen de, sen de yeşil al. Evet.
Ne istiyorsun?
Sen de mi mavi istiyorsun? Tamam, bir dakika hemen. Sana da mavi bak. Ah, bu da mavi. Al anneciğim. Tut. Aferin. Yeşil çok güzel.
Ben de yeşil.
Yusuf, yeşil harika biliyor musunuz? Yeşille çok güzel pizza yapılır. Hadi bakalım.
Yusuf, bak çok güzel bir yeşil var almak ister misin?
Oo, süper.
Tamam, o zaman
Çok güzel bir yeşil. Sonra evet, onlar karışık değil.
Bunlar hiç karışık değil.
Bakalım ne yapacaklar bu çocuklar şimdi. Hadi. Bir, iki, üç. Fatih Selim, ne oldu? Ne düştü? Aşağı bir şey mi düşürdün bakayım? Aa, tabak düşmüş.
Bebek tabağı.
Alalım dur. Enes abisi tabak düşmüş, alır mısın?
Bakayım hemen alayım.
Hadi al abisi. Hadi Enes abisi alıyor, bak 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 tabak. Aa, aldı bile.
Al
Oley, yaşasın. Hadi bakalım. Bıçakla kesiyor Fatih Selim oyun hamurlarını.
Yusuf da dişçi setine bakın diş yapıyor dişçi amcaya. <laughs> Ay ne kadar eğlenceli. Mavi mavi dişleri olacak bu amcanın.
Gördüğünüz gibi pizza geliyorum.
Bakayım Enes'in pizzasına. Wow, Enes pizzayı yaptı bile.
Ama sesi bu koyuyor.
He. <laughs> Büyük pizza yap Enes abisi, tamam mı?
Öbür?
Çok büyük bir pizza yap bize. Kocaman olsun.
Aa, bastırdım.
Evet. Bastırdık ve <laughs> çok bakayım nasıl bir pizza çıktı.
Oley. Aa, <laughs> çok garip bir pizza çıktı ortaya. Malzemelerin içine kaçmış.
Bakayım.
Aa.
Aa, süper.
<laughs>
Bakar mısınız? Yeşil pizza.
Hemen malzemeleri düzeltmem gerek.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ay yamuk diş oldu.
Çok garip oldu.
Yamuk diş mi oldu? Aa, bakayım Yusuf'un dişlerine. <laughs> Çok yamuk dişli olmuş. Olsun, tekrar yap. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
Pizza
Sen de mi pizza yapıyorsun?
Aa,
He, tamam. Çok güzel.
Oo, burada ne var?
Çok güzel oldu.
Diş.
Bakalım Enes şimdi oradan.
Ah, ve
Bak, parmesan peynirlerini rendeliyorsun şu anda Enes, tamam mı? Ne kadar güzel şekilli şekilli peynirlerimizi rendeliyor.
Evet, peynirleri yapıyorum.
Sonra dişçi amcanın dişleri tamam mı çocuklar? Ne kadar var daha? Yusuf çok var mı? Bu dişçi amcanın çok dişi eksik ya. Bir sürü diş lazım bize.
Bütün dişleri yok.
Dişçi amca. Bütün dişleri yok. Evet, hepsi çürümüş. Herhalde dişlerini hiç fırçalamamış, değil mi?
Evet.
Aa, çok komiksin dişçi amca. Hiç öyle şey yapılır mı? Bir daha sakın dişlerini fırçalamayı unutma. Çocuklar çok eğlenceli aktiviteler yapıyorlar bugün. Dişçi amcanın dişlerini pizza ve oyun hamurlarıyla şekilli şekilli çok güzel oyuncak, oyuncaklar yapacaklar. Ve biz de size bunları çekmeye devam edeceğiz. Hepinize sevgiler gönderiyoruz çocuklar. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyelim mi?
Evet, kanalımıza abone olmayı
Evet Yusuf sen de de. Hadi teyzeciğim.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Hoşça kalın. Görüşürüz.